Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda 13 ilin büyükşehir olmasına ilişkin tasarı kabul edilerek yasalaştı. Yasa, nüfusu 750 bini aşan illerin Büyükşehir Belediyesi kapsamına alınabilmesine imkan tanıyor. Bu kanuna göre Aydın, Balıkesir, Denizli, Hatay, Malatya, Manisa, Kahramanmaraş, Mardin, Muğla, Tekirdağ, Trabzon, Şanlıurfa ve Van Büyükşehir Belediyesi olacak. Peki bu illerin büyükşehir olması neleri değiştirecek? Öncelikle Büyükşehir Yasa Tasarısı ile birlikte nüfusu 2000'in altındaki 559 belediyenin tüzel kişilikleri ilk mahalli idareler genel seçiminden geçerli olmak üzere kaldırılacak ve bu belediyeler köye dönüştürülecek. Bu belediyelerin personeli, taşınır ve taşınmaz malları, hak, alacak ve borçları il özel idaresine devredilecek. Daha önce birden fazla köy veya köy kısımlarının birleşmesiyle oluşan ve bu düzenlemeyle yeniden köye dönüşen belediyelerde başka bir işleme gerek kalmaksızın birden fazla köy kurulabilecek. Belediye sınırları içinde nüfusu 500'ün altında mahalle kurulamayacak. Köyleri mahalleye dönüştürülen köylülerin geçmişten beri kullandığı mera, yaylak ve kışlak gibi yerlerdeki hakları korunacak. Mahalleye dönüşen köylerde tarım ve hayvancılık amaçlı yapılardaki işletmelerle bu yerlerde oturanların ihtiyaçlarını karşılayacak bakkal, manav, berber, fırın, kahve, lokanta, pansiyonlar, büfeler işletme ruhsatı almış sayılacak. Bu işletmelerin bulunduğu binalardan kanunun yayımlandığı tarihe kadar bitirilmiş olanlar da ruhsatlandırılmış sayılacak. Tüzel kişiliği kaldırılan köylerde emlak vergisi, belediye gelirleri kanunu uyarınca alınması gereken vergi, harç ve katılım payları 5 yıl süreyle alınmayacak. Bu yerlerde içme ve kullanma suları için alınacak ücret 5 yıl süreyle en düşük tarifenin %25'ini geçmeyecek şekilde belirlenecek. Büyükşehir olan 13 ilde Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu kapsamında il özel idarelerince kullanılan haklar, yetkiler ve görevler il özel idaresi bulunmayan yerlerde Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'nca kullanılacak. Taşınmaz kültür varlıklarının korunmasına katkı payı defterdarlıklar açılan emanet hesaplarına aktarılacak. Toplanan paraların %20'lik kısmı Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın öncelik vereceği projelerde kullanılacak. Kullanılmayan miktar bakanlık bütçesine aktarılacak. Büyükşehir ve ilçe belediyeleri mahalleye dönüştürülen köylerde yörenin geleneksel, kültürel ve mimari özelliklerine uygun tip mimari projeler yapacak ya da yaptıracak. Maden ruhsatı, jeotermal kaynaklar ve doğal mineralli sular ruhsatına ilişkin yetki ve görevler il özel idarelerinin tüzel kişiliğinin kaldırıldığı illerde valiliklerce yürütülecek. Tüzel kişilikleri kaldırılan il özel idarelerinin taşınır ve taşınmaz malları bakanlıklara, ilgili kuruluşlara, Bunların taşra teşkilatına, valiliklere, büyükşehir ve ilçe belediyesine devredilecek. Öte yandan merkez büyükşehir içindeki kara, deniz, su, göl ve demiryolu üzerindeki her türlü taşımacılık hizmetlerinin koordinasyon içinde yürütülmesini sağlamak amacıyla Ulaşım Koordinasyon Merkezi kurulacak. Belediyelerin otoparkla ilgili elde ettikleri gelirler 45 gün içinde Büyükşehir Belediyesi'ne aktarılacak. Bu gelir sadece otopark yapımında kullanılacak. Bunun dışındaki bir amaç için kullanılamayacak. Büyükşehir belediyeleri ile nüfusu 100 binin üzerindeki belediyeler, kadınlar ve çocuklar için konuk evleri açmak zorunda olacak. Büyükşehir ve ilçe belediyeleri amatör spor kulüplerine nakdi yardım yapabilecek. Yurt içi ve yurt dışı müsabakalarda üstün başarı gösteren veya derece alan sporcuların yanı sıra teknik yönetici, antrenör ve öğrencilere belediye meclis kararıyla ödül verilebilecek. Büyükşehir kapsamındaki belediyeler arasında hizmetlerin yerine getirilmesi bakımından uyum ve koordinasyon Büyükşehir Belediyesi tarafından sağlanacak. Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediyeleri veya ilçe belediyelerin kendi aralarında hizmetlerin yürütülmesiyle ilgili ihtilaf çıkması halinde Büyükşehir Belediye Meclisi yönlendirici ve düzenleyici kararlar almaya yetkili olacak. Öte yandan vali ve Büyükşehir Belediye Başkanlarına diplomatik pasaport verilecek.